Yıllardır yalvarıyoruz açın şu havalimanını diye.
Uşaklı on binlerce insanımızın kullanımından mahrum bırakmışlardır.
Ya kardeşim, havalimanını açmak belediye başkanının işi değil ki.
Uşak'ın havalimanı sorunu 31 Mart seçimleri öncesinde yeniden gündeme geldi. Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Belediye Başkanı adayı Özkan Yalım ve Uşak Milletvekili Ali Karaoba, Uşak Havalimanı'nın açılması gerektiğini birçok kez dile getirmişti.
Zafer Havalimanı yüzünden yaklaşık 2 yılı geçkin zamandır Uşaklı vatandaşlarımızı Zafer Havalimanı'na zor tutan ancak Uşak Havalimanı'nı açmayan, uçuşlara kapalı tutan eğitim uçuşlarının yapıldığı Uşak Havalimanı haline geldi.
Havaalanımız var burada. Yıllardır yalvarıyoruz açın şu havalimanını diye. Yok. Neden? Zarar ediyormuş.
Siyasi adayların yanı sıra Uğur TV olarak mikrofon uzattığımız Uşaklı vatandaşlar da havalimanının kapalı olmasına dair görüşlerini belirtmişti.
Uşak'ta havalimanı var mı?
Yok. Var da yok.
Daha önce hiç kullandınız mı Uşak Havalimanı?
Kullandık.
Ne zaman kullandınız en son?
Pandemiden önceydi galiba. 80 ne oluyor? 90, 2018.
2024 yerel seçimlerine sayılı günler kala Muhammet Gür ise sosyal medya hesabından paylaştığı bir video ile Uşak Havalimanı sorununu yeniden dile getirdi.
Sevgili Uşaklar, bugün sizlere Uşak Havalimanı'nın oradan sesleniyorum. Uşak Havalimanı yaklaşık 10 yılı geçkin süredir maalesef Uşak halkının uçuşlar için kullanılmamaktadır. Bu havalimanı tüm uçuşlara açık olmasına rağmen ara ara siyasilerin şov alanına dönüştürülmüş, kısa vadede iktidar burayı uçuşlara açmış ama daha sonra da seçimler bittikten sonra maalesef Uşak halkının kullandığı, Uşağımızın iş adamlarının, Uşaklı öğrencilerin, Uşak halkının, hatta yurt dışında çalışan Uşaklı on binlerce insanımızın kullanımından mahrum bırakmışlardır.
Havalimanı sorunu için 5 yıl içerisinde hiçbir şey yapılmazken AK Parti İl Başkanı Himmet Yaşar'dan havalimanı ile ilgili Muhammet Gür'e cevap geldi.
Olduktan sonra 2 ay içerisinde havalimanını açacağız. Ya kardeşim, havalimanını açmak belediye başkanının işi değil ki. Ya bu açılması gerekiyorsa ki gerekiyor, bunu milletvekillerimiz, teşkilatlarımız, belediye başkanımıza biz girişimlerde bulunuyoruz ve en kısa zamanda biz bunu zaten gerçekleştireceğiz. Bizim yapacak, bizi de biraz geriden geriden takip ediyorlar. Bizim böyle yapacaklarımızı, yapabileceklerimizi de kendileri yapacaklarmış gibi de insanları kandırıyorlar.
Havalimanını açmak belediye başkanının işi değildir ifadelerini kullanan Himmet Yaşar, en kısa zamanda biz bunu gerçekleştireceğiz diyerek yeniden söz verdi.